Spor yorumcuları Erman Toroğlu, 2-1 sona eren Kayserispor, Trabzonspor karşılaşmasını canlı yayında yorumladı. Erman Toroğlu yaptığı değerlendirmede hatalı gol yiyen Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır'ı eleştirdi. Arkadaşlarına ihanet ediyor. Erman Toroğlu, Uğurcan her zaman yaptığı gibi futbol ukalalığını, şımarıklığını yaptı. Olmaz bu. Böyle büyük kaleci olamazsın. Büyük kaleci böyle hatalar yapmayacak. Bu büyük kalecinin yapacağı hata değil. Bu futbol ukalalığıdır dedi. Sözlerine devam eden Toroğlu, konsantrasyon bozulamaz. Beşiktaş ile çekişiyorsun. Bütün arkadaşlarına ihanet ediyorsun. Gol yiyebilirsin. Bacak arası da yiyebilirsin. Hepsine varım ama bunu yapamazsın. Buna hakkın yok. Yorumunu yaptı. Kalecilik kabul etmiyor. Öte yandan Tolga Zengin ise yaptığı değerlendirmede, Uğurcan maç içinde ayaklarını iyi kullanan bir kaleci ama orada onlara girmemeli. Kalecilik bölgesi bu tarz hareketleri kabul etmiyor. O anlamda daha dikkatli olması lazım. İyi de bir karşılaşma oynadı. Sözlerini sarf etti.